Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki ilk videomu yükledim. Şimdi ikinci video çekmek için Toca Life'da ee, ne yapacağımızı bilmiyorum. Ben e, ne yapmayı düşünüyorum? Ve ev turu yaptım galiba. Evet, ev turu yaptım ben. Şimdi o zaman e, ailemiz A B M'ye gitsin. Evet arkadaşlar. Ailemiz A B M'ye gidecek. Diş doktoruna mı gitsinler? Evet evet. Diş doktoruna gitsinler ailemiz. Ailemiz. Çocuklar çok korkacak ama bilmiyorum niye. Çocuk... Başka yere de gidebilirler ama ben en çok dişçiye düşündüm. Şu an ailemiz alt katlı. Alt katlı. Ben hazırlaştırdım ailemi, üstlerine falan giyindirdim, yaptım ben yaptım. Ee, ama e, şöyle e, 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 güzel bir şey çekiyoruz şimdilik. Şimdi e, bekleyin arkadaşlar. Yüklemin e, e, <laughs> yüklemin yazısı bitsin. Başlayalım. Ama bu yüklemin yazısını kim sevmiyor ya? Kim seviyor? Onu da bilmiyorum hiç. Şimdi girelim, girelim. YouTube'a girelim. YouTube diyorum ya. Toca Life'a girelim. Bakın Toca Life'a. Axırıncı dəfə e, ben başka bir video çekmiştim galiba. Hayır, bilmiyorum arkadaşlar. Ay, bunu kime veriyorum? Çocuklar mı veriyorum? Çocuklar veriyorum. Arkadaşlar bu vid e, videoda bunu kendimden yaptım. Bir dakika. Ailemin yarısını getirmedim arkadaşlar. Bu arada çanta falan da almıştık. Sanıyorum, evet. Tabletlerini koyalım çocukların. Ee, şimdilik diş doktoruna gidecekler diye ben hazırlaştırdım hepsini. Tamam, e, o zaman anne e, hangi çantasına? Bunu alsın anne. Yok, anne bunu alsın, içine bunu koysun. Cüzdan olarak kimi? E, kızım ver onu bana. Tamam. E, koyayım ben, neyse bunu koyalım buraya. Hadi o zaman çocuklar gidiyoruz. Ben böyle giyindirdim. Biraz soğuk orası ona göre. Hadi o zaman çıkalım. Çıktık şu an. Hmm, hadi gidelim o zaman diş doktoruna. Çocuk çocukları e, çok şeker yediğine göre bir bakacaklar dişlerine. Sonra belki bir su falan vuracaklar. Bir değişik. Sonra da bitecek videomuz. Ama biraz uzun sürecek büyükleniyor yarısına göre. Çok güzel olacak. Şimdi giriyoruz. İnşallah güzel. Bu taraftan gidiyorum çünkü bu taraf daha iyi. Bir dakika, kar yerinde değil mi? Evet evet. Şu arabamız e, yok arkadaşlar. Şimdi girelim buraya. Diş doktorundan da e, böyle bakacağız. Bu çocuğu ben yenilemiştim bu videoları çekmeden evvel. O zaman da çok güzel olacaktı. Bugün sesim iyi, iyi geliyordur. Neyse otursam buraya hiç gerek yok.
Ay. Ay sonunda geldik. Ay ben de gideyim artık ya. E, benim ücretim kaç ya? iki yüz seksen beş lira. Tamam vereyim ben. Çık çık çık. Tamam verdim. Bittik biz. E, merhabalar. E, merhabalar. Ne için gelmiştiniz? E, King sen, e, King diyorum. Emre sen konuş. E, biz e, ço- küçük çocuklarımızı, e, kızımızı ve e, oğlumuzu yani şey yapacaktık. Dişlerine yoklatacaktık. Ha tabii ki de tabii ki de. Yani onlar diş fırçası verir misiniz? Tabii ki de veririz. E, bize de verir misiniz? Tabii ki de. Ay şu balıkların balıkınız varmış ki. Ay çok tatlılar. Yem versin olur mu? Tabii ki de buyurun verin. Ay çok tatlı. Ay lan. Şu kadar şeymiş lan neyse. Önceki elinizi dezenfekte edin. Tamam ben yaptım bile. Çocuklar elinizi dezenfekte edin. Kızım sen ne yok? Zaten siz geleceksiniz. Anne de yaptı. Çık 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 çık. Tamam. Bu arada e, biz e, biliyorsunuz YouTube olduğumuz için yani ödememize gerek yok değil mi? Ha, tabii ki de yok. Tamam. Gelin çocuklar. Ben, e, gel, ay ben burada beklesem olur mu? Anne sen de gel. Tamam biz gelelim. Tamam. Ay merhabalar. Ay biz bittik yani isteyeyim ben. Ay merhabalar. Merhabalar. Ne için gelmiştiniz? Ay biz çocuklarımızın dişlerine baktıracaktık da çok şeker yiyorlardı ona göre. Ha, tabii ki de tabii ki de. E, o zaman çocuk e, biz burada duralım arkadaşlar. Biz sizi rahat etmeyelim. E, hadi gel bakayım. Önce kim yaptı? E, şey kulağım. Ben yokamıyorum. Hayır kızım. Elif. Senin ismin ne? Elif. Tamam. Elif'in Ömer'de başladığını bildim bile. Benim adım da Ömer. Öncelikle Ömer'den başla. Ömer'den. Ömer daha güzel. Ha sen yine ya hep. Neyse. Tamam Ömer'cim. E, o, bu ne ya? Tövbe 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 tövbe. Bu ne? Hı. Birinci bir aşağı salalım şunu. Ay çocuğumuz biraz şey oldu. Hassas olduğuna göre. Ama neyse. Aa, çocuğumuzun dişleri çok iyi. Sağlıklı. Aa, tamam. Sağlıklı çocuklarımızın dişleri. Şimdi Nicholas'a bak. Yok. Ya Ömer'e baktım. Şimdi e, Elif'e bakacağım. Elif biraz küçükmüş galiba. İlk büyükmüş. Aa, tamam. Elif de çok iyi. Şimdi bunu bir çekelim. Ee, bunu bir çekelim. Tamam böyle. Şimdi çocuklarınıza bir tane diş bakımı yapacağım ama hiç korkutacak şey değil. Tamam. Korkutmuyor değil mi? Yok korkutmuyor. Tamam. Bir su fışkırtacağız ağzına bu kadar yani. Hayır. Tamam.
Tamam, bunları koyalım. Bir bakalım. Aa, bu ne? Korkma. Tamam. Hiç korkacak şey yok. Saç olarak size bu ikisini vereceğim. Ve bitecek. Bak. Gördünüz mü dişlerinizi? Wow, çok güzel dişlerimiz var. Evet çocuklar, çok güzel. Bir tane ama bu ne? Tak bak. Çalışmayacak. Tamam. Ya tövbe tövbe, yıka bunu. Tamam be kızım. Olmuş. Tamam, yıkadım. Al sen de burada. Tamam. Bak bu ne? Tövbe tövbe, bu ne? Ha, kim düşmüş? Tamam. E, çocuklar bunu e, şimdilik size vereceğim. Tamam tamam. Gelin. Tamam, çok sağlıklı işte ve sıcak, bunu her gün taksınlar. Her yemek yiyince taksınlar. Tamam. Ay. E, diş analizi de ver diyecektik de biz. Ay tabii ki de. Aha, ben korkuyorum. Benim şeyden başlayalım. Bir dakika, iğnemizi hazırlayayım. Tabii ki de tabii ki de. Ee, şöyle tekelim. Çık çık çık. Tamam. Hiç korkacak bir şey yok. Kızım hiç korkmayacak. Bak ne kız diyorum Ömer. Tamam Ömer. Bitmiş sayılır. Bir dakika. Tamam. Şimdi bakacağım analizi. Şöyle tökeyim şuraya da bakalım. Analizini. Analiz. Arkadaşlar şunu da bunu koyalım. Tamam. Kızım ki böyle kız içmiyor. Tamam. Kızımızın yine de yoklayalım. Çık çık. Tamam. Tamam. Seni de yokladım kızım. Seninki de bu arkadaşlar. Dökeyim şuraya. Tık döktüm. Tamam, çok sağlıklı işte. Vakanız da çok başarılı gitti. Ay çok sağ olun. Tamam tamam çocuklar, alalım o zaman biz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Dişçiden sonraki videoda yükleyeceğiz. Hepinize e, bay bay arkadaşlar.